Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada söyleyeceğim şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün bir Bitcoin Standard Hashed Token ile ilgili de bir video atmıştım sabah. Yarın alım yapacak arkadaşlar dikkatli olsunlar. Bunu söyleyeyim. Can, eğer alım yapacak arkadaşlar olursa da mutlaka canını acıtmayacak e, miktarda alım yapsınlar. E, bu aslında Bitcoin Standard Hashed Token yeni girmiş bir token değil. E, bire on olarak değiştirildi ve yeniden e, Binance'ye yeniden e, servis edilecek. E, bunu da söyleyeyim, aman dikkatli olun yarın. E, hemen bugün hangi coinlere bakacağız? Bitcoin'e bakacağız. A D A, Atom, B A T, Doge, Qtum, R V N, Theta, H O T ve R F coin'e bakacağız. Bir de Bitcoin'in dominansına bakacağız Bitcoin'den sonra. E, Bitcoin'e şöyle baktığımız zaman Bitcoin'de olumsuz bir şey yine yok. E, bulutun üstünde kapanmaya çalışıyor şu anda. dört saatlikte bulutun üzerinde kapanırsa altmış bir bin dört yüz yetmiş üç doları bir daha deneyecek gibi duruyor şu anda. Bitcoin yaptığı hareketler gördüğünüz gibi altcoin'leri şu anda olumsuz etkiliyor. E, Bitcoin'e dikkat etmekte fayda var. Asıl önemli olan bizim için Bitcoin'in dominansına geçelim. Bitcoin'in dominansında şu anda dört saatlikte arkadaşlar iki yüz günlük ortalamanın olduğu yerde. Buradan bir tepki yemesi önemli. Eğer tepki yemezse de bulutun üst tarafları altmış iki elli beş civarlarından bir tepki yemesi önemli. Bu noktalardan tepki gelirse yeniden düşüşe geçecektir. O zaman altcoin'ler e, yeniden rahatlamaya başlayacaktır. Bu noktalardan tepki gelmesi önemli altcoin'ler için. Bu noktadan bir tepki olursa altcoin'lerde yeniden artış olabilir. E, Bitcoin dominansını da bitirdikten sonra hemen adaya geçelim hızlı bir şekilde. Bugün bakacağımız coin'ler çok fazla. Adada bugün dikkatimi çeken şey şu oldu. E, dört saatlikte bir yine bir fincan kulp gözüküyor arkadaşlar. Şu anda birçok kripto parada fincan kulp gözüküyor. E, eğer başarabilirlerse güzel karlar bırakabilecekler. Eğer başaramazlarsa da bir süre düşüş devam edebilir. Şu anda ada e, fincanın üst tarafına geldikten sonra kulp yapmak için yirmi günlük ortalamaya kadar bir geri çekiliş yaşadı arkadaşlar. bir nokta yirmi beş civarına kadar bir geri çekilme yaşamış. Yinelemeler yapmış. Şu anda bir nokta otuz üç dolar civarında. bir nokta otuz beş dolarda bize destek noktası oluyordu. Eğer geri çekilme olursa bu civarlara doğru yeniden, yani hemen hemen bir yirmi bir dolar civarlarına doğru da bir geri çekilme de olabilir. Dikkat etmekte fayda var. E, şu anda tabii bir yirmi beş civarına bir yineleme yapmış. Belki buralarda birazcık daha sakinleşir. Özellikle bulutun üstünde birazcık, bulut diyorum, e, destek noktamızın üzerinde belki kalmayı başarabilir. Eğer buralarda kalmayı başarabilirse yeniden yukarı doğru bir atak da yapabilir. E, şu kulpu yapmak için e, adaya da önümüzdeki günlerde dikkat edilmesi gerekiyor. Adadan sonra hemen Atom Coin'e bakalım.
Atom nerede? Atom'da daha önce çizdiğimiz bir üçgen vardı arkadaşlar. E, bu noktaya geçerse, özellikle yirmi bir yetmiş sekizde geçerse hızlı bir şekilde yükselebilir, sert hareketler görebiliriz demiştik. Atom bu üçgenin üst tarafını kırdıktan sonra gördüğünüz gibi çok sert bir hareket yaptı. yirmi dolardan yirmi üç dolar civarına kadar hızlı bir şekilde geldi. E, şu anda yüzde on ikilik bir artışı var. E, dünle kıyasla. Eğer yirmi bir doların yirmi iki doların üzerinde kapanmaya devam edebilirse Atom yukarı doğru hareketlerini sert bir şekilde yirmi dolara doğru yapabile-, yapabilir gibi duruyor. Şu anda Atom için en kritik nokta yirmi altı nokta yirmi dört dolar civarı arkadaşlar. E, bu nokta Atom için gelmiş geçmiş en yüksek nokta. E, bu noktaya geldiği zaman, e, büyük bir ihtimalle tepki görebilir gibi duruyor. Eğer tepki görmezse hareketleri daha da sertleşir arkadaşlar otuz üç dolara doğru. Eğer buradan, e, büyük bir olasılıkla tepki görür, tepki görürse de yeniden bir geri çekilme yaşar. Eğer bu noktaya tabi gelebilirse yirmi altı dolar civarına. İlk önce tabi dört saatlikte şu anda hacim azalmış. iki buçuk saati var fakat dört saatin kapatmasına. Ama hacim o istenilen hacim gelmemiş gibi duruyor şu anda. Eğer hacim gelmezse bir süre daha hemen hemen şöyle bakalım yirmi iki dolar, yirmi iki yirmi dolar civarına doğru bir geri çekilme de olabilir Atom'da dört saatlikte. Eğer o hacim gelirse şu anda bir saatlikte bir geri çekilme olmuş. Hemen hemen yirmi üç dolar gibi gözüküyor arkadaşlar. yirmi üç dolara doğru bir belki geri çekilme olur. E ondan sonra bir yataya bağlayabilir. Yataya bağladıktan sonra yirmi altı doları bir kez daha deneyebilir gibi duruyor şu anda Atom. E, geri çekilmeler de önemli. Geri çekilmelerden sonra gelecek hacim yirmi altı doların kırılıp kırılmayacağını da bize gösterecektir. yirmi altı doları kırabilirse mükemmel yükselişler gelir arkadaşlar. Kıramazsa bile yine, e, birçok altcoin'de gördüğümüz gibi bunda da bir fincan kulp şu şekilde şuraya gelir. Sonra fincanın kulbunu yapmaya aşağı doğru da inebilir. E, dikkat etmekte fayda var Atom coin içinde. E, Atom'dan sonra hemen Batcoin'e bakalım arkadaşlar. E, Batcoin'de iyi yükselmişti şu anda. Özür diliyorum, şöyle çekelim. İyi bir şekilde yükseldi. Şu anda yeniden destek noktasına. Destek noktamız nereden geçiyor? bir nokta yirmi dolar civarına doğru bir geri çekilme yaşıyor gibi. Belki bir nokta yirmi dolar civarına kadar geri çekilmeler devam eder. dört saatlikte öyle duruyor. bir saatlikte de e, gördüğünüz gibi bir yirmi dolar civarına kadar bir geri çekilme yaşamış. Eğer bir yirmi dolar civarından destek bulmazsa buluta kadar bir bir on altı, bir on yedi civarına kadar da geri çekilmeler olabilir gibi duruyor şu anda B A T'ta. E, buradan alacağı destek önemli. Bir saatlikte de, e, satış hacminde bir azalma var gibi. Belki buradan yukarı doğru bir tepki yiyebilir bir saatlikte. Dikkat ede-, dikkat edelim.
E, şu anda dört saatliğe de bakalım. dört saatlikte de bir kırmızı mum yaktı şu anda. Gördüğünüz gibi alımlarda azalım varken bir kırmızı mum yakmış. Şimdi bu diğer yakacağı kırmızı mum da önemli arkadaşlar. O diğer yakacağı kırmızı mum da e, istenilen gibi bir satış baskısı olmazsa yeniden yukarı doğru da dönebilir. bir elli bir hedefine doğru da yeniden e, dönebilir gibi duruyor şu anda Batcoin'de. Şu anda bir nokta yirmi dolar civarı Batcoin bizim için önemli bir destek noktası arkadaşlar. E, Bat'tan sonra hemen Doge'ye geçelim. E, Doge'de dikkatimi çeken şu oldu. Bir yükselen üçgen içinde sıkışıyor arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğünüz gibi Doge'nin o hareketli, o yani o büyük hareketlerini yapmamaya başladı son, e, son on Mart'tan dokuz Mart'tan beri. E, şu anda bu bir üçgen içinde sıkışıyor. Bu üçgeni yukarı doğru kırabilirse e, güzel kar bırakacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi üçgenin alt tarafında. Buranın altına doğru salmazsa, yani hemen hemen şu üçgenin dış tarafını diyelim sıfır nokta sıfır elli altı civarının altına doğru bir salmazsa yukarı doğru e, sert hareket yapabilir. Alım yapacak arkadaşlar bu noktalara da e, stop loss koyabilirler. Şu gösterdiğim noktalara. E, Doge'ye de aman dikkat edelim. Doge bildiğiniz gibi bir anda yükseldiği gibi bir anda da düşebiliyor. E, dikkatli olmakta fayda var. E, bakın şurada Doge mükemmel bir yükseliş yapmış. Ondan sonra aynı şekilde geri gelmiş. E, Doge'ye dikkat etmekte fayda var. E, sert hareketleri oluyor yukarı veya aşağı doğru. Fakat bu üçgeni kırarsa gerçekten güzel bir kar bırakacak gibi duruyor şu anda Doge. dört saatlikte çok iyi bir şekilde sıkışıyor. E, önümüzdeki günlerde bir hareket yapabilir gibi duruyor Dogecoin. E, Doge'ye de baktıktan sonra Doge için de şu hemen hemen elli günlük ortalama bize ciddi bir destek noktası gibi duruyor arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır özür diliyorum sıfır nokta sıfır elli beş yetmiş noktası bize ciddi bir destek noktası olarak da duruyor şu anda Doge. E, Doge'den sonra hemen bir de Qtum Coin'e geçelim. Qtum neredeydi? Burada. E, Qtum daha önce verdiğimiz bir üçgen vardı. Bu üçgeni yukarı doğru kırdı. altı dolardan e, altı nokta elli dolar hedefimiz olan altı nokta altmış dolara geldi. Hatta bu noktanın üzerine doğru iğnelemeler bile yaptım. E, bu nokta şu anda önemli bir nokta. Eğer bu noktayı kırabilirsem e, yükselişine daha hızlı bir şekilde, daha sert bir şekilde yapabilir gibi duruyor. E, fakat gördüğünüz gibi şu anda alım hacimlerinde bir azalma var. Gözle görülür bir azalma var. Belki dört saatlikte bir çekilme, geri çekilme olabilir. Bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte o geri çekilme olmuş. E, hemen hemen altı kırk altı veya altı otuz altılara doğru da bir geri çekilme olabilir gibi duruyor Qtum'da. E, eğer yukarı doğru altı altmış hedefimizi, hedefimiz olan altı altmışı geçebilirse yeni hedefi yedi nokta otuz dokuz dolar civarı olacaktır. Bu noktalara doğru hareketler yapabilir, sert hareketler yapabilir. Eğer bu altı nokta altmış dolar kısmını geçebilirse yukarıda dört saatlikte iki üç defa bir kapanış yaparsa yedi nokta kırk altı yedi nokta otuz e, dolar hedefine doğru hızlı bir şekilde sert hareketler yapabilir gibi duruyor şu anda Qtum. E, Qtum'dan sonra hemen R V N coin'e de geçelim. R V N'nin Bitcoin grafiğindeydi, evet. Yine R V N'nin daha önce e, çektiğimiz, daha önce e, çizdiğimiz üçgeni yukarı doğru mükemmel bir şekilde kırmıştı. E, yüzde otuzluk bir yükseliş yapmıştı. R V N'de de arkadaşlar daha önce e, hazırlanırken görmemiştim. Yine bir küçük fincan kulp oluşuyor gibi, gördüğünüz gibi şu şekilde bir fincan kulp var gibi. Ben şu şekilde alalım, çizelim. Bakın şu noktadan şu şekilde bir fincan kulp oluşturuyor gibi. Eğer oluşturabilirse yine e, yine R V N güzel kar bırakabilir. Şu anda R V N'de diğer dikkatimizi çeken, şunu da bir sileyim de daha net gözüksün. Şu anda R V N'de dikkatimi çeken aşağı doğru bir üçgen içinde sıkışması arkadaşlar dört saatlikte R V N'nin Bitcoin grafiğinde. Eğer geri çekilme olursa hemen hemen üç yüz elli dokuz üç yüz altmışlara doğru geri çekilme olabilir. E, fakat bu üçgenin üst tarafını, yani hemen hemen üç yüz seksen civarını hacimli bir şekilde kırarsa yeniden güzel bir kar bırakabilecek gibi duruyor R V N şu anda. E, R V N'nin Bitcoin grafiğinde bu üçgende e, iyi bir şekilde takip edilmeli. Aşağı doğru kırılım yaparsa e, hemen hemen nereye kadar gelir? üç yüz elli, hatta belki üç yüz otuz beş civarına kadar geri çekilme olabilir. Fakat bu üçgeni yukarı doğru kırarsa e, yeniden yeni zirvelere doğru da koşabilir gibi duruyor şu anda R V N coin. dört saatlikte şu anda R V N'nin Bitcoin grafiği çok güzel bir şekilde duruyor. E, bakalım küçük de bir fincan kulp oluşturuyor gibi. Eğer başarabilirse R V N de önümüzdeki günlerde yeniden adını sıkça söz ettirecek gibi duruyor. E, bu R V N'nin Bitcoin grafiği ve dört saatlik grafik olduğunda yeniden söyleyeyim. Şimdi Theta Coin'e de bakalım bir de. E, Theta'nın da Bitcoin grafiğine bakacağız. Theta'nın Bitcoin grafiğinde de bir üçgen içinde, yükselen üçgen içinde sıkışıyor arkadaşlar. Hatta dört saatlikte çizmemin üzerine, bu noktanın üzerine doğru hamleler yapmaya başladı. Eğer başarılı olabilirse yeniden yüksek seviyelere doğru gidecektir. Şu anda e, şu anda bir günlük grafiğini bir açayım. Theta'nın Bitcoin grafiğini. E, şu anda mükemmel bir yükselişte yaşamış. E, tabii düşüşleri de çok can yakabilir Theta. E, dikkat etmekte fayda var Theta'ya da. Fakat şu anda dört saatlikte bir yükselen üçgen içinde sıkışıyor. Daha önce söylediğimiz gibi te, bu yükselen üçgenler genellikle yukarı doğru kırılabiliyor. Tabii bu kripto para borsası olduğu için Bitcoin yapacağı ters bir hareketle aşağı doğru da sert bir şekilde de kırabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Fakat şu, şu anda bu üçgenin üst tarafına doğru da iğnelemeleri yapıyor. Eğer üstünde bir hacimli kapanış yaparsa Theta'da yükselişine daha devam edebilecek gibi duruyor. E, şu anda şunu söyleyeyim, F I B düzeltmesini bile çekemedim. Yani şu anda e, çok fazla yükseldi Theta'nın Bitcoin grafiği, bunu da söyleyeyim.
E, fakat yeniden dört saatlik grafikte bu Theta Bitcoin grafiği kırarsa yeniden yeni bir zirvelere doğru koşabilir Theta. E, Theta'ya da dikkat etmekte fayda var. Özellikle Bitcoin grafiğinde ve dört saatlik Theta'nın Bitcoin grafiğinde. Theta'dan sonra hemen bir de Hotcoin'e bakalım. Holo'ya bakalım. iki üç gündür ismini çok fazla söylüyoruz ama e, bir türlü yapamadık. Videosunu çekemedik Holo'nun. Holo da güzel yükseldi fakat geri çekilmişti. E, şu anda yüzde sıfır yükselmiş durumda. Holo ne yaptı? E, Holo iyi geldi fakat şu sıfır nokta sıfır sıfır seksen dokuz hedefinden geri geri döndü direnç noktasından. Ben sıfır nokta sıfır on e, dolar hedefine doğru gidebileceğini düşünüyordum. E, fakat geri döndü. E, şu anda da yirmi günlük ortalamanın üzerinde tutunmaya devam ediyor. E, özellikle sıfır nokta sıfır sıfır altmış beş dolar civarı bize e, yeni bir destek noktası olacaktır bu nokta. Direnç noktası olan nokta artık bize bir destek noktası olarak çalışacaktır. E, yirmi günlük ortalamanın üzerinde artık birazcık daha sıkışmaya, sanki şöyle baktığımız zaman küçük bir üçgen içinde, daha şöyle çizelim. E, sanki sıkışmaya devam ediyor. Eğer bu, yani görmeniz için söyledim. E, şu anda bu küçük üçgeni yukarı doğru kırabilirse de, yani hareketlerin azaldığını göstermek için çizdim bu üçgeni. E, bu üçgeni yukarı doğru kırabilirse, yani bundan sonra yapacağı, açacağı mumlarda yukarı doğru bir yeşil mum yakarsa e, yeniden sıfır nokta sıfır sıfır seksen dokuz sente doğru bir hareket yapabilir arkadaşlar Hot'ta. E, Hot'a da dikkat etmemiz gerekiyor bugünlerde. Hot'ta bir hareket yapacak gibi. Tabii aşağı doğru bir hareket yaparsa da oldukça can sıkıcı bir hareket olacaktır. E, sert bir hareket de olabilir aşağı doğru yaparsa. Veya aşağı doğru gelirse de belki buluta değmek için hemen hemen sıfır nokta sıfır sıfır altmış altılara kadar da bir geri çekilme yaşayabilir. Ama şu anda yukarı doğru yaparsam e, gerçekten sıfır nokta sıfır sıfır seksen dokuzu ben kırabileceğini düşünüyorum bunda yaparsa. E, üstünde hemen hemen yani sıfır nokta on sente doğru da bir hamle yapabilir Hot'ta arkadaşlar. Hot'tan sonra hemen bir de R F'e bakalım. R F coin'e bakalım. E, R F'de daha önce söylediğimiz bir e, fincan kulp var demiştik. Kulpu birazcık büyük e, tutuyor gibi şu anda. E, şu noktada iki yüz günlük ortalamanın üzerinde sıkışmaya devam ediyor R F coin. Yukarı doğru yapacağı hamlelerde güzel karlar bırakabilir. Özellikle yukarı doğru hamle yaptıktan sonra sıfır nokta sıfır elli beş e, sentleri yukarı doğru kırarsa e, R F'de daha sert hareketler olabilir gibi duruyor şu anda. R F'de şu anda iki yüz günlük ortalamanın olduğu yerde hemen hemen. E, yani şu anda e, güzel, yani alı-, alınabilecek yerde arkadaşlar. Düşüşünü oldukça fazla yaptı. E, alım yapacak arkadaşlar da hemen iki yüz günlük ortalamanın altına sıfır nokta sıfır otuz altı civarına, e, bir stop loss da koyabilirler. E, eğer R F buradan dönerse güzel bir kar da bırakabilir arkadaşlar. E, Evet. Reef içinde söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, izlediğiniz için hepinize izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Ee, hepinize hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.